Mozes kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Dyson V8 Absolute sert zemin başlığının bakım ve temizlik videosunu izleyeceksiniz. Kanalımızda bu gibi anlatımları çok sade ve net, hızlı bir şekilde bundan sonra bulabileceksiniz. Hiç lafı uzatmadan konuya giriyorum. Hızlıca başlayalım. Temizlik için bize lazım olacak iki tane parça var. Birisi fırça, diğeri de düz bir tornavida veya bir küçük para gibi bir şey şurayı çevirmenize yarayacak. Hızlıca başlıyorum. Buradaki bu dile oturtturdum. Şurada bakın plastik bir yer var. Buradan bir tık yaparak atıyor. Attı. Daha sonra bunu kendime doğru şöyle çekerekten üst tarafına, ben kirlensin diye beklemiştim. Şöyle çıkartıyorum. Bu arada bayağı kirli. Gördüğünüz gibi ilk etap buradan işte saç, ip vesaire gibi şeyler var. Bunları böyle buradan temizleyebilirsiniz bu parçaları. Daha sonra bu roller tarafını çıkartıyorum. Roller kısmını. Arkadaşlar bu roller kısmını ılık bir suda, sıcak da değil, çok soğuk da değil, herhangi bir kimyasal kullanmadan, altını çiziyorum. Güzelce yıkıyorsunuz. 4-5 kere zaten göreceksiniz bir suyun kirli aktığını. İyice yıkadıktan sonra normal oda sıcaklığında kurumasını bekliyoruz. Ekstra sıcak bir yere vesaire koymuyoruz. Çok hızlıca anlatıyorum. Bunu buraya koydum. Aynı şekilde bakın burada diğer kısımda bir sürü başka şeyler var. Mesela bir peçete çıktı bizimkinden. İşte motorun şurada saç, ip gibi bu tarz şeyler birikebiliyor. Bunları aynı şekilde alıyorsunuz. Ve bu kısımları şöyle leş gibi özellikle temizlemeden çıkarttım ki bu herkes de böyle olacak. Emin olun sizinkinde de aynısı çıkacak. Farklı bir şey çıkmayacak. Yaklaşık bir ayda bir kere falan bu işlemi yapmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi bunların hepsi bu şekilde temizleniyor. Daha sonra bunları temizledikten sonra buraları güzelce temizliyorsunuz ve kesinlikle buralara su vesaire bir şey vurmuyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımları da güzelce detaylıca oturup temizledikten sonra aynı şekilde gerisi geriye. Zaten motorun yani yer silen başlığın tek girebileceği yer var. Gördüğünüz gibi şu delik kısımdan. Bu şekilde önce bunu oturtuyorsunuz. Daha sonra da tekrar bu parçayı yerine eskisi gibi çıkarttığınız şekilde taktıktan sonra şu vidasını da eski haline getirip sıktığınızda işlem tamamlanmış oluyor. Böylece Dyson V8 Absolute serisindeki tüm başlıklarınızın temizliklerini yapabilirsiniz.